Ver beşleri, ver beşleri, ver.
Ver coşkuyu abi. Çek. Hadi bakayım.
Göreceksin şimdi çakma mı gerçek mi? Göreceğiz.
Hadi oğlum hadi ya.
Hep birlikte göreceğiz.
Sanal dünya değil burası ya.
Hoş geldiniz.
Hey yo.
Bugün içi kar dolu halı sahada futbol penaltı challenge yapacağız.
Bugün abi hava çok soğuk. Üşüyorum, dondum abi. Bu tam bir çılgınlık.
Ulan. Hava olsun diye önümü açtım lan, kapatayım şu önümü ya.
Oğlum kapat, donacaksın ya şimdi, başımıza bela açacak.
<laughs>
Hava çok soğuk, buz gibi. Bu buz gibi havada da yukarıda lapa lapa kar yağıyordu. Biz de gelelim abi halı sahaya. Bir düşelim abi, eğlenelim dedik.
Ayağımızda krampon var.
Bugün
Kramponla topa vuracağız. Kayıyor abi şu an.
abi şu an aynen acayip karıyor.
Jilet gibi, jilet gibi kayıyor.
Jilet gibi yani, bildiğimiz gibi. Şu şapkayı da bir takayım abi.
Hava soğuk, şapka takmıyor. Taksana lan, neyin havası bu?
Şu şapkayı da bir takayım ya.
Neyin havası?
<laughs> Donuyorum donuyorum ya.
<laughs> Penaltı challenge yapacağız.
Hadi başlayalım Furkan.
Hava çok soğuk olduğu için fazla tutmak istemiyorum.
Hadi başlıyoruz hadi.
Hadi buyurun.
Hadi güreşiyoruz hadi hadi. Furkan şu kaleye geç de bir seni yakayım abi ya.
Buyurun buyurun. Tamam lan, geçiyorum kaleye.
Geç lan kaleye. Buyurun efendim. Eldivenleriniz geldi, buyurun.
Takdim ediyor. Ver abi ver.
Benim de verir misin?
Takdim ediyor.
Biz lapa lapa kar yağıyor gelmişiz, burada top oynuyoruz.
Lan düşüyorum lan.
Lan gel. Lan yardım et. Yardım et. Sağlık ocağını ara.
Ne oldu lan az önce?
Gelsinler yardım etsinler.
<laughs> Kaçırdın mı? Çektin mi onları? Kaçırdın sandım bir an.
Tamam şimdi sen oraya gel. Şuraya sen biraz geç.
Çok komikti. Hep düşme. Oğlum ne olmuş ya?
Onları boş ver.
Mert ben onu özel olarak sansürleyeceğim oğlum. Özel olarak arkanı sansürleyeceğim.
Şu anda beyaz nokta gözükmüyor. Beyaz nokta gözükmediği için de topu kafama göre koydum. Ya yapacak bir şey yok. Adaletsizlik madaletsizlik yok. Buradan bile çekerim abi. Beyaz nokta gözükmüyor. Benim şeyim ne belli. Buradan bile çekerim. Gözükmüyor lan, gözükmüyor.
Buraya kadar gelmişken şu kaleci eldivenleriyle bir Instagram'a fotoğraf çekeyim dedim. Ne yapacağım abi? Daha bulamam bu ortamı. Daha bulamayacağım için bir fotoğraf çekeyim. Çek şöyle. Peynir. Lan abi fotoğrafı niye içine ediyorsun?
Peynir. Patates diyecektim. Peynir demeyecektim.
Her zaman olduğu gibi fotoğrafın içine etmeyi başardı ya.
Bak. Patates. Patates. Ne bir patates. Ne peyniri?
Patates.
Herkes peynir diyor. Bu da peynir diyor.
<laughs>
Patates diyeceksin. Patates.
5 şut Mert çekiyor, 5 şut da ben çekeceğim.
Aynen 5 şut ben çekeceğim.
Bakalım.
5 şut Furkan çekecek. Bugün abi karda yardırıyoruz. Düşmezsem iyi oluyor. Düşüyorum lan. Vallahi kıracağım, başımıza kalacağız.
<laughs>
Geç ya. Çekiyorum abi. Çekiyorum. Çekiyorum.
Hadi.
Oo.
Oo. Kar olduğu için normal top çok hızlı gider. Kar olduğu için çok zor gidiyor. O yüzden daha çok aksiyon artıyor.
Ya başıma bir iş gelecek diye falan korkuyorum. Şimdi sıra ikinci şutta abi.
Hadi. Oo.
1 3
2 3.
Az daha düşüyordum lan. Oğlum karda sarıyor ya. Vallahi başlamıyor karda.
<laughs> Kendimden geçtim. Bu ne abicim ya? Bu güzellik nedir ya?
Oo.
Mert dur abi dur. Giderek akşam akşam başımıza bir sakatlık çıkartmayalım.
Oğlum gel paten yapalım ya. Hiç top oynamayalım, gel paten yapalım burada. Paten sürelim, ne diyorsun?
Bu adam şimdi şunu çekecek mi? Dur dur dur.
Oğlum gol yiyeceğim lan. Lan gol yiyeceğim.
O dur. Abi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Geç kale geç, gol yiyeceksin. Gol. Lan Furkan gel kurtar beni lan.
Alkış.
Ya abi karda fena sarıyor ya.
İyi misin? Bir sıkıntı yok.
Yok mu, sansürleyin abi.
Sansürlü arkayı çekme, kameraman çekme. Oğlum az daha kolum kırılıyordu lan Furkan. Oğlum sakatlanmadan çıkalım buradan lan. Vallahi başımıza bir iş gelecek, ben sana söyleyeyim he.
Bir şey olmaz oğlum sana, gel hadi devam et.
Karda oynadığımız için düştüğüm zaman sakatlanacakmışım gibi oluyorum. Hastane falan, ambulansı direkt aratan bir şey olursa. 5 tane şut ben çekeceğim. 5 tane şut Furkan çekecek. Bakalım kim yenecek.
2 tane şutu Mert atamadı, bakın abi ağzından duman çıkıyor şu anda. O kadar soğuk şu an var ya, -2 derece.
Hava buz gibi. Abi kafamı çıkarttım çünkü sıcaklarım abi. O yüzden şapkayı çıkarttım, terledim. Terlediğim için çıkarttım. Bir de saçı kestirdim, görüyorsunuz abi.
Saçı kestirdi bakın abi, benim saçıma kıydı kuaför ya.
<laughs>
O kuaför benim saçıma kıydı abi.
Yılların emeği gitti. Saçımı bayağı kısalttım. Artık ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bundan sonra böyleyiz.
Benim saçımı açma sakın. Benim saçımı sakın açma.
Furkan saçı sıfıra vurdu, görüyorsunuz.
Benim saçımı açmayacaksın. Oo.
<laughs> Bu da vefat.
Ha. Abi keltoş kelliğim ortaya çıktı. Kapat şunu, kapat.
Yürü lan, yürü, yürü lan.
Kapat şunu ya.
<laughs>
Hadi Mert gönder gelsin, gönder.
Gönder gelsin, hadi bakayım.
Gönder gelsin.
Şimdi dördüncü şutu çekiyoruz. Furkan hangi takımlısın?
Trabzon.
Ben de Fenerbahçeyim o zaman. Giydir abi formayı. UEFA müziğini sok buraya. Hadi abi şimdi vuruyorum. Vuruyorum. Hoppa. Lan bir tanesi olmaz mı ya? Bir tanesi, ben gidiyorum ya. Vallahi ben gidiyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum ya, bırak ya.
Bak. Oğlum senin yüzünden oldu lan. Yürü git lan buradan.
Lan dur.
Bu havada buraya mı gelinir lan?
Dur lan, kendi var.
He? Bu havada buraya mı gelinir?
Dur.
Amına.
Oğlum hava zaten soğuk. Oğlum ne olmuş lan?
Abi şurayı bir çeksene ya. Şurayı özel bölgeye çeksene ya.
Lan çekme lan, çekme. Çekme lan.
Nasıl kar olmuş? <laughs> Bu tadı yaşamak işte böyle abi. Bu tadı yaşıyorum. Bu keyfi yaşıyorum. Nasıl?
Abi aslında sıcak havalarda oynamayacaksınız. Karlı havada geleceksiniz. Topu karlı havada oynayacaksınız. Ne gerek var abi sıcak havada oynamaya?
Adam haklı beyler. Adam haklı.
Uç kaleye. Şu an 5. şutu çekiyorum abi.
Beşinci şut geliyor. Beşinci şut geliyor.
Son şut kaldı, artık bunu atmam lazım. Yapacak bir şey yok. Hiç atamadık, bunu atacağız. Yapacak bir şey yok. Ver abi buraya bir Fenerbahçe. Milli takım marşı ver buraya. Milli takım.
Gelsin. UEFA müziği gelsin. Hadi.
Yok, milli takım marşını sok buraya abi. Milli takım marşını atıyorum.
Hadi başla.
Atıyorum. Hop. Oo. Kaleci çok sağlam çıktı abi.
Abi.
<laughs> Elim yandı. <laughs> Kaleci yandı ya.
Çekiyorum ben.
Yandı vallahi ya.
Elim yandı abi, elim yandı. Tost makinesine elinizi koyarsınız ya böyle cızbız olur ya. Onun gibi yandı ya. Baksana ellerim ne kadar büyük. Mert 5 tane şuttan bir tane bile atamadı abi.
Lan gol.
Bir tane bile atamadı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun lan sana verdiğim emeklere. Gel buraya. Şimdi 5 tane şut da ben çekeceğim. Biliyorsunuz futbol konusunda çok iddialıyım. Çok iddialı olduğum için bu savaşı kazanacağım.
<laughs>
Bu zorlu savaşı kazanacağım.
Abi benimki de yemin ederim eşek katır şansı. 5'te 0 yaptım ya. Var mı böyle bir şey Furkan ya?
Vallahi ben de anlamadım oğlum. Bu çocukta bir iş var dedim de abdest aldın mı Mert sen? Evden çıkmadan önce.
Geç şuraya. Furkan çok güzel lan. Baksana sese bak, çok güzel yürüyor karda.
Normalde yukarısı kar olsaydı bir hareket yapacaktım. Hep biz burada karda madam olacaktık abi.
O hareketi biliyorum bak.
Yukarısı kar olsaydı böyle yapacaktım da kar yok işte.
O akım biliyorum.
Aa geliyor bir şeyler de kar yok.
Karlar yere düşüyor. Ağır çekim falan, müthiş bir akım. Onu yapacaktık da kar yok abi. Şansımıza kar yağmıyor.
Geç hadi çek hadi.
Şimdi kar yağmıyor ama buz pateninde gibi hissediyorum kendimi.
Eldivenler nerede Furkan?
Çok kaygan.
Eldivenler.
Eldivenler elimde kalmış. Unutmuşum oğlum, ne yapalım, insanlık hali. Al şunu. Çıkart, hızlı bir şekilde çıkar şunu. Hadi.
Para mı vereceksin oğlum? Elini öpeyim mi? İster misin?
<laughs> Öp, çok iyi oldu. Kameraman da yardım ediyor. Çıkartın lan ikiniz bak. Bak ellere bak abi, ellere.
Artık hadi hadi.
Hava çok soğuk abi. Hava çok soğuk olduğu için şurada bir oyun oynamak istiyorum.
Efekti veriyorum. Yukarı kar efekti veriyorum. Kar efekti.
Oo, müthiş. Şuraya bir fotoğraf çeksene beni ya.
Oyna oyna, devam et.
Ver abi ver.
Devam et. Kar efekti geliyor abi.
Fotoğraf. Fotoğraf çek.
Gel gel. Yılbaşında fotoğraf çekemedik. Gel bir karda bir fotoğraf çekelim.
Yılbaşında kar yağmadığı için çekilememiştik. Şimdi çekiliyoruz.
1, 2, 3.
2, 3. Oo, patates.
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 Şuraya bir mehter marşını bir koy Furkan, şuraya bir mehter marşı.
Ver mehteri, ver mehteri, ver.
Ver coşkuyu be abi. Çek. 1'de 0 abi.
Oo.
1'de 0. Hadi bakayım.
O penaltıyı ben çektim de abi. Ben mi çektim, Mert mi çekti belli değil. Çok çok fena ayağım ağrıyor.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Başına bir iş gelecek bak.
At.
Sakin ol, sakin, relax.
Oo.
Oo, kara kedi, kara kedi. Atamadı ha.
Oo. O abi topa.
Atan 2, karşılayan 0.
Topu öyle vuruyorum ki topun içinde sanki bir ağırlık var. Ağırlığa vuruyorsunuz. 10 kilo ağırlığa vurur gibi vuruyorum. Ya kar olduğu için daha kötü gidiyor. Ayağım da ağrıyor.
Biz var ya kramponu boşu boşuna giydik ki. Ayağımız abi çok kayıyor. Yani kramponu boşuna giydik, ben sana söyleyeyim Furkan.
Lan evden çıkarken krampon iyi gel dedi. Şimdi de boşuna diyorsun. Ne yapalım ben?
Yok, önlemleri aldık yine bak görüyorsunuz, eldiven aldık.
Çok güzel önlem aldık. Kaleci eldiveni. Hazır mısın?
Hazır değilim lan, atma, hazır değilim. Atma.
Hiç hazır gibi durmuyorsun da bir oyna oğlum, bir oyna. Hazır gibi dur.
Furkan futbolu çok seviyor abi. Hep PES oyunları oynuyor evde. Hadi Furkan göster bakayım Mbappe'yi hadi. Mbappe, Kıskappe.
Hadi PES'te, FIFA'da gösterdiğim başarıyı burada da göstermek istiyorum hadi.
Hadi oğlum hadi ya, orası sanal alem.
Geliyor. Oo.
Sanal alem oğlum orası. Orası gerçek dünya. Sanal aleme girme oğlum. Gel al bakayım.
At, at topu, at topu Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo'ya verdiği pası. Hadi yolla hadi. Çakma Ronaldo şu anda topun başında. Çakma Ronaldo hadi bakayım.
Göreceksin şimdi çakma mı gerçek mi? Göreceğiz.
Hadi oğlum at ya.
Hep birlikte göreceğiz.
Sanal dünya değil burası ya. Burası gerçek alem.
Oo.
Ne oldu lan?
Oo. Oğlum ne oldu lan bana?
Oğlum ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
O üstüme bak Mert ya. Üstüme bak, başıma bak. Ne oldu? Ne hale getirdin beni ya?
Ha geç şuraya oğlum ya.
<laughs> Ne hale getirdin ya?
2-3 kaydın.
Bu videoda sakatlanmazsam iyidir çünkü çok karlı ve çok buz gibi.
Furkan bırak bırak.
Çünkü jilet gibi Mert de topu bana attı. Bu sefer de buradan çekeceğim. Hadi.
Oo, az kalsın gol oluyordu lan.
Abi az farkla vuramıyorum.
Az kalsın gol oluyordu.
Normalde burası var ya. Güneş olsun, hava çok güzel olsun, ben bir vururum. Uzaya gider abi. Uzaya gider.
Hadi hadi.
Lan ne oldu? Ne oldu?
Oğlum fena bir şey lan bu, manyak bir şey lan.
Bu coşkuyu size yaşatmak istedik ben.
O fena soruyor. Çık bir çık, bir daha yapmaya deneyeceğim. Çık. Çık.
Yapsana şu hareketi, yap şu hareketi.
Çık. Oğlum fena soruyor lan.
Oo, Ronaldo, Ronaldo çıktı adamın içinden. Gizli Ronaldo çıktı.
Ronaldo.
Lan şimdi öleceksin. Şimdi dördüncü şut çekiyorum. Bakalım dördüncü şutu nasıl yapacağım? Atabilecek miyim? Abi, abi şu manzaraya bakın ya. Manzara müthiş değil mi? Bak bak. Şunu çeksene bir ya abi, çek.
Antrenman da mı yapmıyorum arkadaş, ben anlamadım ki ya.
Vallahi Mert oğlum sen nesin ya? Mübarek.
Antrenman da mı yapayım?
Antrenmanı çok güzel yapıyorsun. <laughs> Lan ben de deneme antrenmanı.
Düşeceğim düşeceğim.
<laughs> Ben de deneme.
Wow. Neuer sakin. Neuer'de sıkıntı yok. Neuer her zamanki gibi sakin.
Sakinse ben öfkeliyim abi, öfkeliyim.
Oha!
Oh, o neydi abi ya?
Gol mü oldu?
Kendimden böyle bir şey beklemiyordum.
Oğlum az daha adamla dalga geçtik.
Kendimi şaşırtıyorum ya.
Adam az daha gol atıyordu ya. Vallahi bak az daha gol atıyordu lan.
At topu at.
Az daha. <laughs> Düşeceksin düşeceksin.
Abi bu ne ya?
Eldivenle giymemişsin ya. Sen nasıl bir insansın ya? Adidas niye sana eldiven vermedi? Şapka vermiş, niye eldiven vermemiş onu anlamadım.
Tamam Mert, komiksin, alkışlıyoruz.
Hadi çek hadi.
Mert'i alkışlıyoruz. Çok güzel espri yapıyor. Geliyor.
Oo.
Ne güzel saçlarım vardı, gitti saçlar ya. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Ya kadar gelmişken bir kar yememek olmaz.
Bakıyoruz.
Yalan karı. Ver. Ver.
Buraya kadar gelmişken bu soğuk havada abi içim de yanıyor. İçim yandığı için şuradan bir kar yiyeyim abi. Zevkimi alayım ya. Kar yemek olmaz abi. Bakın bu soğuk havada.
Neşemizi bulalım, neşemizi.
Bak bak, hasta olmazsak iyidir abi. Bugün hastaneye kaldırılmazsak iyidir. Oo!
Furkan bir daha istene, kar efekti vereceğim. Güzel mi?
Çok güzel abi, çok güzel. Vallahi gerçekten çok güzel. İçim dondu, içim. <laughs> Dondum abi ya. Ver ver.
Neşeli günde güzel bir slogan vermek istiyorum.
Ne sloganı vereceksin?
Enerjimizi kardan alıyoruz.
Evet.
Gücümüzü doğaya salıyoruz. <laughs> Furkan neredesin Furkan? Nereye gitti bu çocuk ya?
Ha buradaymış lan ha. Buradayım oğlum, buradayım.
Bugün Furkan bize konser veriyor. Ver bakayım konseri.
Size minik küçük bir konser vermek istiyorum. Tüm hayallerime sen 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 yanımda. Oh, oh, oğlum şarkıyla adam Ronaldo oldu ya. Şarkıyla adam Ronaldo yaptım.
Ronaldo.
Daha ne istiyor? Tamam Mert, bu kadar başarı yeter abi. Alkışlıyoruz.
Güzel kar yağıyor lan. Baksana oğlum şuraya. Çok güzel yağıyor.
Çok güzel kar yağıyor. Biz de yılbaşında fotoğraf çekilememiştik. Şimdi fotoğraf çekilmek istiyorum. Çünkü kar yağıyor. Müthiş bir hava var dışarıda. Gel buraya gel.
Şu an kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama kar yağmaya başladı abi. Biraz daha kar yağmaya başladı. Ya bu ne anlama geliyor?
Bayağı yağmaya başladı.
Biraz daha donacağız anlamına geliyor. Survivor'da adamlar yaz hayatı yaşıyor. Biz burada kış hayatı yaşıyoruz. Anlamadım ki.
Donacağız ama keyifli olacak. Çünkü kar yağınca bizim enerjimiz, heyecanımız daha çok artıyor. Mert şapkayı tak, bir fotoğraf çekelim yılbaşına özel.
Furkan şuradan şapkayı alsana.
Şapkayı alıyorum ve fotoğraf çekileceğiz. Instagram'a bir fotoğraf atarım abi ya.
İlk defa fotoğraf çekiliyor çocuk. Adidas sponsor oldu ya buna. O yüzden böyle havalara girdi.
İlk defa fotoğraf çekiliyorum.
Götü başı ağrıyor ya. Yarın bugün yolda gitse bizi tanımaz.
Heyecan var.
Ben sana söyleyeyim.
Üstünde heyecan var abi. Gel bak, şapkayı takıyorum, gel buraya.
<laughs> Gel. Çek çek.
Bak bak abi bak. Uf, bak bak.
Oğlum doğru düzgün tak şunu ya.
Oh.
Tak şunu doğru düzgün tak.
Kulaklar donmasın.
2900 5000.
<laughs>
Gel. Oğlum bak git. Oğlum bak git oğlum.
Abi.
<laughs>
Mert'in sulu şakaları, sulu şakaları ne yaptın sen de az önce?
Mert'in istediği pen.
Arkadaşlar şu anda son şut kaldı. Bu ibne şutu çekmemeye direniyor. Kendini direndiriyor. Geçsene oğlum, şut çekelim ya. Geç gel gel buraya, son şutum.
Zaten zorla getirdim evden. Daha ibnelik yapıyor. Geç şuraya.
Son şutumuz kaldı. Bir tane Mert çekecek, bir tane de ben çekeceğim. Yenen kazanıyor, yenen kazanıyor abi.
Tamam geç. Tanıttık.
Bu son şut, son şut olduğu için güzel bir şut çekmem lazım.
Bizden sokak.
Atarsam kazanırım, evime giderim.
Bekle bekle. O Bizans sokaklarında bilinmeyen yavrunda rengine tutuldum.
<laughs> Alkış. Hadi atıyorum, bakalım ne olacak.
Trabzon marşını da verdim abi araya. Hadi Furkan göm.
Marşı verdi abi. Bana iyilik yapmış oldun. Marş yaptı.
Bizans sokaklarında bilinmeyen yavru Bizans sokaklarında.
Benim motivem tavan yaptı. <laughs> Gol, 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 gol abi.
Oha lan.
5 tane şut çektim, atamadım. Sonunda bir tane gol attım.
Harun saymıyorum aga.
Kendimle gurur duyuyorum, gurur.
Aga ben bunu saymıyorum. Son kayıtlara bak.
Ne oldu, ne kaydı?
Kayıtlardan göreceğiz. Kamerayı kapat.
Ne kaydı? Sonunda golü attım abi. Kendimle gurur duyuyorum. Gurur kaynağıyım ben ya. Ver patlama efektini. Gir havai fişeği abi.
Furkan Hanım topu çok güzel bir şekilde attı.
Ne? Ne diyorsun abi?
Şimdi sıra bana geldi.
Ne diyorsun sen ya?
Kaleye geç. Şimdi benim şutum kaldı. Benim şutumdan sonra bir şeyler düşüneceğim. Aklımda bir şeyler var.
Beni nasıl bozacak diye düşünüyorum. Beni çok güzel bir şekilde bozdun.
Bu neşeli günümüzde ben sana neşeyi bulacağım. Sen geç. Sen geç.
Bak.
Yaşın kaç lan senin? Geç.
İçim neşeyle doldu. <laughs>
Kapatalım da neşeler bir yere kaçmasın.
Hadi.
Şu anda kaleyi kuşbaşı biçimde 360 derece biçimde görüyorum.
Çeksene kamerayı abi. Çek.
Sanal gerçek gözlüğümü taktım.
360.
Oğlum ben atarım he.
360.
Vallahi bak atarım bak acımam ama.
Yok.
Atıyorum. Oo 1. Kameraman 2.5'te 3.5'te tamamlayalım.
<laughs> Atamadı. Mert atamadı. Koş lan köle topu al, koş.
Ya nasıl atamadım ya?
Köle. Köle topu al. Yendim abi. Bir tane şutla kazandım. Karlı havada şut çekmek gerçekten çok zor. İmkansız gibi.
Furkan gel sana ödülünü vereceğim. Gel.
Ödül. Ne ödülü lan? Ne ödülü?
Ödül bir dolusu kar. Gel ye bunu gel.
Kar yemeyi çok seviyorum. Bayılıyorum abi. Hastasıyım.
<laughs> Şu an kar yiyor.
Tiryakisiyim ben bunun.
Ya bakayım ödül olarak kar getirdim.
Ver bakalım. Ödül olarak Mert bana bir tabak güzel bir meyve salatası, meyve karazları bakın.
Furkan köpekler dışkısını yapmadı ona. Tamam sen rahat ol. Ödülün o değildi gel.
Ne yaptın sen ya? Abi komik misin? Ne yaptın sen ya? Vallahi var ya.
Bakma ya, bakma. Bakmayın lan, <laughs> Ben bakabilirim Furkan, Bakabilirim değil mi?
Abi şu an var ya. ya. Ödül mü veriyor, ceza mı veriyor?
Ben bakabilirim. Bende sıkıntı yok.
Sen şunu ilk önce bir ye de ondan sonra bakarsın. Ye şunu. Hadi ye ye. Ceza mı ödül mü belli değil ya. Cezalandırdın mı beni, ne yaptın abi ya?
Videoyu kapatma zamanımız geldi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.